Merhaba sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, haftalık emlak bültenimizle karşınızdayız. Gurbetçilere de konut satışında KDV istisnası getirildi. Çalışma veya oturma izni alarak 6 aydan daha fazla yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları da yabancılar gibi Türkiye'de aldıkları ilk konut veya iş yeri için KDV ödemeyecek. Çalışma veya oturum izni alarak 6 aydan daha fazla yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları da yabancılar gibi Türkiye'den konut veya iş yeri almaları durumunda KDV ödemeyecek. KDV istisnasından yararlanarak Türkiye'den konut veya iş yeri satın alanlara bu gayrimenkullerini bir yıl satamama şartı getirildi. Bu konut ve iş yerlerinin bir yıl içerisinde satılması halinde zamanında alınmayan vergi tahsil edilecek. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün inşaatı fiilen başladı. Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan 1915 Çanakkale Köprüsü'nün yapılacağı alanda incelemelerde bulundu. Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan 1915 Çanakkale Köprüsü'nün yapılacağı alanda incelemelerde bulundu. İnşaatı fiilen başlayan 1915 Çanakkale Köprüsü'nün temeli 18 Mart'ta atılacak. 2017 Ocak ayında 95.389 konut satışı gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre 2016 yılının aynı ayına göre satışlar %12,8 oranında arttı. 2017 Ocak'ta Türkiye genelinde satış sonucu el değiştiren konut sayısı 95.389 oldu. 2016 yılının aynı ayına göre satışlar %12,8 oranında yükseldi. Konut satışlarında İstanbul 15.807 konutla en yüksek payı aldı. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Himmet Karadağ, konut projelerinin menkul kıymet olarak satılabilir hale gelmesini istediklerini açıkladı. Tapu takas sistemi ile hiçbir bürokratik engele takılmadan tapu devri mümkün hale gelecek. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Himmet Karadağ, konut projelerinin menkul kıymet olarak Borsa İstanbul'da satılmasını istediklerini belirtti. Tapu takas sistemi ile sertifikayı hiçbir bürokratik engele takılmadan online mobil aplikasyonla sertifika üzerinden tapu devirleri mümkün hale getirilecek. Himmet Karadağ aynı zamanda Türkiye'deki tüm tapu arazilerinin toplulaştırılmış şekilde alım satımını yapmak istediklerini, böylece maksimum bürokrasi ve iş zorluğundan minimum bürokrasiye geçilmiş olunacağını dile getirdi. Yabancılar Türkiye'den son 4 yıl içerisinde toplam 72.159 konut satın aldı. Antalya yabancıların en çok rağbet gösterdiği il olarak yine başı çekti. Son 4 yılda yabancılara yönelik konut satışı %49 oranında arttı. Söz konusu dönemde yabancılara yönelik toplam konut satışı 72.159 olarak kayıtlara geçti. Antalya 22.514 konut ile yabancıların en çok tercih ettiği il olurken bunu 21.331 ile İstanbul izledi.
Sur Yapı Koşuyolu Ekselans Projesi'nin basın toplantısını gerçekleştirdi. 700 milyon TL yatırımla hayata geçirilen projede konutlar metrekaresi 15.000 TL'den satışa sunuldu. Sur Yapı'nın inşa ettiği Ekselans Koşuyolu İstanbul'da Koşuyolu'nun en değerli arazilerinden birinde yükseliyor. 184 daire ve 27 dükkandan oluşan Ekselans Koşuyolu'nda daireler akıllı ev sistemleri ile donatılıyor. Metrekare fiyatlarının 15.000 TL olduğu Ekselans Koşuyolu 700 milyon TL yatırımla yükseliyor. Projede teslimler 30 ay sonra yapılacak. Emlak bültenimizde karşınızdaydık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.